Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre aradan sonra bu videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte evde tereyağı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Biz bu şekilde yapıyoruz. bir kilo kaymak yağı aldık. Güzelce kıvamını alana kadar böyle yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra iki üç kez soğuk suyla yıkayıp daha güvenli, daha hijyenli bir hale getirdikten sonra artık sofralarımızda, buzdolaplarımızda yerlerini alıyor tereyağlarımız. Evet arkadaşlar, şu anda kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi içinden çıkan suyu görüyorsunuz. Bu suyu güzelce süzeceğiz biz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar bir su çıkıyor. Gördüğünüz gibi şimdi biz bunu soğuk suyla yıkayacağız. Evet, biz suyunu süzdük. Şimdi ben bu şekilde su ilave edeceğim. Yavaş yavaş iki kere soğuk suyla yıkadıktan sonra zaten yine sizlerle paylaşacağım. Biraz daha ilave edeyim mi? Evet. Yoğurma işlemi devam ediyor şöyle. Yani bu sesten <laughs> biraz rahatsız olabilirsiniz ama videoda konuştuğum için kesme ya da müzik ekleme yapmak istemediğimden dolayı birazcık bu sese maruz kalacaksınız. Bunu bu şekilde yine ben suyunu süzeceğim. Sonra bir kez daha soğuk suyla yıkadıktan sonra yine en son aşamalı halini de göstereceğim. Evet, şu anda ben birinci yıkadığımız suyu tekrardan süzdürdüm. Şimdi yine şu şekilde geri kalan suyumuzu da ilave ediyorum. Sesi duyuyorsunuz, artık kıvamını aldıkça, olmaya başladıkça daha e, güzel gözüküyor. Artık sese de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, bunu da böyle bir güzel iyice yoğurup yıkadıktan sonra tekrar yine bu suyu da süzeceğim. Ondan sonra tekrar tekrar artık görüşeceğiz. Evet, tereyağımızın son hali bu şekilde. Biz portakal büyüklüğünde parçalar alıp yuvarladık ve tereyağımızın son hali hazır. Çok kolay. Evinizde artık kendiniz de tereyağı yapabilirsiniz. Çok da bereketli oluyor. bir kilodan bu kadar çıkıyor. Ee, bir de artık kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun.